İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Gri mi gri bir gökyüzü ve burnundan kıl aldırmayan kümülüslerin altında olur ya, belki başınızı cama vurdunuz yağmuru izlerken, belki de durakta otobüs beklerken düşünüyorsunuz. Hayatta her şey bir anda değişebilir. Hayatınızın ezberleri bir telefonla bozulabilir. Dario Moreno'nun dediği gibi hatıralarınız hayal olabilir. Haldun Taner de ilave eder aslında. Hayatta mantıkla, sağduyuyla, bilimsel tahlille çözülemeyen şeyler olduğunu duyardım ama bunlar hep başkalarının başına gelir sanırdım. Sonra büyürüz ve fark ederiz. Bizim de başımıza gelir ve kedi gibi sanatın kucağına kıvrılırız. Çok zamanda tiyatroya. İşte hazır Haldun Taner'e de selam vermişken, beraber kurucuları arasında olduğu Deve Kuşu Kabare'nin büyük isimlerinden biri, usta oyuncu Ahmet Gülhan'ın vedasına çevirelim gözümüzü. Pazartesi günü hayatını kaybeden tiyatro ve sinema dünyasının sevilen ismi Ahmet Gülhan son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine sanatçının sevenleri ve meslektaşları katıldı.
Bu evi size bırakmak isterim. Ama sattım.
Guluk guluk hindileri çok dayanıklı.
Yağmur yağıyor zaten. Bardaktan boşanırcasına yağıyor.
Filmler, diziler, tiyatro oyunları ve sanata adanmış bir ömür.
Osman abi beni kaçırmaya kalktılar. Hem de silah zoruyla.
Peki adamlar kimmiş?
Bilsem.
85 yaşında hayata veda eden Ahmet Gülhan, ailesi, sevenleri ve meslektaşlarının katıldığı cenazeyle son yolculuğuna uğurlandı. Kısa süre önce eşini kaybeden sanatçı, yaşının getirdiği sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu.
Gurur duyuyorduk evladı olarak. Çok üzgünüz.
Tiyatro sahnesine öğrencilik yıllarında adım atan Ahmet Gülhan, 60'lı yıllarda Hababam Sınıfı oyunuyla dikkatleri çekti. Birkaç yıl sonra da Haldun Taner, Metin Akpınar ve Zeki Alasya ile Türk tiyatrosunda unutulmaz işlere imza atan Deve Kuşu Kabare'yi kurdu.
Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız doktor?
Ahmet Gülhan tek kanallı yılların en sevilen dizilerinde de başrollerde yer aldı. Kartallar Yüksek Uçar, Perihan Abla ve Şüpheli Şemsettin rol aldığı yapımlardan bazılarıydı. 90'lı yıllarda ise Türkiye onu Mahallenin Muhtarları dizisinde izledi.
Hayatı tatlılaştıran bir insandı. Çok iyi bir dostumuzdu, çok iyi ahbabımızdı, çok iyi anlaşırdık. Hiç aramızda değil mi? Dostluktan başka hiçbir şey yoktu aramızda. Sırayla gidiyoruz işte yavaş yavaş.
Bir ustaydı, büyük bir ustaydı. Zamanlama ustasıydı. Ondan çok şey öğrendik. Şensaz'ın Bülbülleri müzikalinde Tam bir yıl 200 oyun oynadık sahnede, aynı sahneyi paylaştık. Hakikaten tiyatroda bir devdi.
Benim 55 yıllık arkadaşım, meslektaşım. Aynı Deve Kuşu Kabare'de yıllarca beraber oynadık.
Ahmet Gülhan cenaze töreninin ardından Küplüce Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Biraz elektro gitar, biraz bas ve biraz da davul sesi ve biraz da vokalin sıra dışı çığlıklarında kafa sallamak ama en çok da hayatın olağan akışına yumruk kaldırmak. İşte rock müzik ve şu bir gerçek ki ülkemiz rock müziği hep bağrına bastı. Hal böyleyken rock sahnesinin dünyaca ünlü grupları Türkiye'ye geliyor ve bir sürpriz. 2026'da İstanbul'da konser verecek gruplar arasında ilk kez ülkemize konuk olacak bir heavy metal efsanesi de var.
2026'da rock sahnesi dolacak. Dünyaca ünlü gruplar Türkiye'ye geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde John ve Chris Olivia kardeşlerin 1979'da kurduğu Savatage ilk kez ülkemize geliyor. Grup, sosyal medya hesabından Avrupa turnesinde konuk olacakları ülkeleri saydı.
Istanbul, Turkey. Tilburg, the Netherlands.
Prelude to Madness turnesiyle Avrupa'yı dolaşacak grup, 9 Temmuz'da Zorlu PSM Turkcell sahnesinde olacak. Amerikalı alternatif rock grubu The Neighbourhood, Ultrasound adını verdikleri yeni albümlerinin dünya turnesini sosyal medya hesaplarından duyurdu. Listede İstanbul Küçük Çiftlik Park konseri de var. Müziğe 3 yıl ara verdikten sonra bu yıl yeniden sahnelere dönen grup, 27 Nisan'da hayranlarıyla buluşacak. Hollandalı grup The Gathering, Mandelion albümlerinin 30. yılı nedeniyle The Pineapple Thief grubuyla aynı sahneyi paylaşacak. The Gathering ve The Pineapple Thief 25 Haziran'da Zorlu PSM'de aynı sahnede konser verecek.
Hazır perdeleri rock müziğe açıp kafamızla da ritim tutmaya başlamışken rock damarları her zaman gürül gürül akan kendi yıldızlarımıza bir bakalım. Zira Teoman'dan Özge Fışkın'a Red grubu ve solisti Doğan Duru'nun peş peşe albümleri yayımlandı ve sevenlerin keyfi yerinde.
Kırılganlar kralı ilan etmiştim kendimi.
Teoman, geçtiğimiz günlerde yayınladığı Kırılganlar Kralı albümüyle şarkı yazarlığına son verdiğini açıkladı. 9 şarkıdan oluşan albüm, Teoman'ın Sayın Bay Rock Yıldızı adlı romanındaki Timur'un hikayelerini anlatıyor.
Onları böyle hayal etmemiştim ki.
Geceler uzun, geceler sessiz, geceler yaş.
Özge Fışkın, 80'li yıllarda Kenan Erel tarafından yazılan ve Zeki Müren başta olmak üzere birçok yorumcu tarafından seslendirilen Ayaz Geceleri yeniden yorumladı. Şarkıya prodüktör olarak Övünç Dan imza attı.
Geceler hüsran, geceler ayaz. Geleceksen artık etme.
Şimdi seni bulsam, karşımda duvar gibi sussam.
Red grubu 20. yılını Simulacrum adını verdikleri yeni bir albümle kutluyor. Daha önce bu albümden Kozmos, Üşüyor İstanbul Bugün ve Şimdi Seni Bulsam gibi yeni şarkılarını dinleyiciye sunan grup, albümün tamamını plağıyla birlikte geçtiğimiz günlerde yayınladı.
Fırtına dinmiyor, dinmiyor bu fırtına.
Aynı günlerde Red grubunun solisti Doğan Duru da 3. solo albümü Climax'i müzikseverlerle buluşturdu.
Hiç varmışım, hiç yokmuşum.
Doğan Duru'nun söz, müzik ve düzenlemelerine imza attığı albümün ilk video klibi boş laflarla süslü, tamamen yapay zeka ile hazırlandı. Albümde Doğan Duru, Sezen Aksu'nun son şarkılarından Ben de Yoluma Giderim'e de yer verdi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim.
Kayahan'ın 1991 yılında yayınlanan ve hafızalara kazınan eseri Yemin Ettim, yıllar sonra Bahadır Tatlıöz ve Çağan Şengül yorumuyla yeniden yayınlandı.
Seni versinler ellere, beni vursunlar.
Sana sevdanın yolları, bana kurşun.
Sanatla sınırları aşan ve yeni açılımlarıyla göğsünüzü kabartacak bir isim. Amerika'da Berklee College of Music'te öğretmen olarak çalışan Türk sanatçı Yağmur Soydemir, uluslararası bir başarıya imza attı. Sanatçı, dünyaca tanınan Grammy ödüllü Kübalı grup Buena Vista Social Club'ın orkestrasının en yeni üyesi olarak grup kadrosuna katıldı ve şu anda Kuzey Amerika turnelerinde sahne alıyor. Ekibin en genç ve tek Türk üyesi olan Soydemir, önümüzdeki haftalarda Washington DC, Miami, Atlanta, Queens gibi şehirlerde grupla sahne alacak. Amerika ve Avrupa'daki birçok uluslararası yarışmada birincilik ödülü kazanan Soydemir, Carnegie Hall'la MGM Music Hall gibi dünyaca tanınan sahnelerde kendi bestelerini icra etti. Biraz da sinema diyelim. 12 Aralık'ta vizyona girmesi beklenen Bugün Güzel ve işte ayrıntıları.
Mizah, aşk ve güçlü dostluk bağlarını bir araya getiren Bugün Güzel filmi, Beyaz Perde'de izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Yönetmen koltuğunda Mali Ergen'in oturduğu Ali isimli idealist bir uzman ve Güneş isimli bir hemşirenin hikayesine odaklanan filmin senaryosu Aksel Bonfile, hikayesi ise Oğuzhan Koç'a ait. Umut ve devam etme gücü aşılayarak hayatın acı tatlı gerçeklerinin üstesinden gelmenin yollarını farklı bir bakış açısıyla sunan yapımda Ayça Ayşin Turan ve Oğuzhan Koç başrolleri paylaşıyor.
Bu bizim Aksel'le birlikte şöyle 3-4 yıl önce birlikte bir şey yazsak, bir şey yapsak diye heyecanlanıp oluşturduğumuz bir filmdi. Benim elimde tatlı bir hikaye vardı. Kendisi de bunun senaryosunu şahane bir şekilde yazdı. Hikaye aslında çok hayatın içinden bir hikaye.
Çok pozitif bir iş bir kere. Güneş de benim hiç böyle daha önce canlandırmadığım tarzda bir karakter. Onun bu enerjik hali beni çekti diyebilirim. Aslında Oğuzhan'ın Ali karakterinin başına gelen bir hastalıkla başlıyor hikayemiz. Güneş karakteri de biraz hikayede onun hayata bakış açısını değiştirmesiyle hikayeye dahil oluyor diyebilirim bu noktada.
Filmin kadrosunda İbrahim Selim, Neslihan Arslan, Buğçe Buse Kahraman, Derya Alabora, Şerif Erol, Nebil Sayın, Ege Aydan, Gamze Topuz, Emre Aslan gibi isimler de yer alıyor.
Eğer film izliyormuşum gibi okuyorsam o senaryo benim için iyi bir senaryo demek oluyor. Bunda da aynısını hissettim. Bir de çok naif, güzel bir hikayesi var.
Ben Ece karakterini canlandırıyorum. Ece oyuncu bir kız. Aynı zamanda hikayemizde Ali'nin kız arkadaşı.
Bugün Güzel 12 Aralık'ta vizyona girecek.
Ülkemiz seslendirme konusunda her zaman en iyilerden biri oldu. Hele gençler, animasyon seven gençler o dikkatli kulaklarıyla dublajlı filmlerimizin şanını da sürdürüyorlar. İşte o zincire bir halka daha ekleniyor. Üstelik büyük bir yıldızla. Walt Disney'in merakla beklenen animasyon filmi Zootropolis 2'de Cem Yılmaz yeniden Tilki Nick Wilde'ı seslendirdi.
Animasyon severlerin merakla beklediği Zootropolis 2, 28 Kasım'da vizyona giriyor.
It's not worth dying for. Judy!
Nick!
Filmin seslendirme kadrosuna dönen isimse Cem Yılmaz.
Başlıyoruz. Hiçbir yılan uzun zamandır Zootropolis'e ayak basmadı. Ayakları da olsa fark etmezdi. <laughs>
Ünlü komedyen 9 yıl aranın ardından Tilki Nick Wilde'a sesiyle hayat verdi.
Bu ne biçim espri ya? Yapayım mı şunu bir daha? Ne? Bir dakika, bir dakika. Ne? Bir dakika. Sen. Havuçuk, hey!
İlk kez 2016'da bir animasyon seslendiren Yılmaz, ikinci kez de serinin ikinci filminde mikrofon başına geçti.
Ha, tavşanım. Her zaman papaz pilav yemez. Oynat biraz. Çabuk. When you just dream.
Başlangıçta bir dolandırıcı olan Nick'in tavşan polis memuru Judy Hopps'la bağ kurduktan sonra yaşadığı dönüşümü anlatan filmin ikinci macerasında muhteşem ikili kariyerlerinin en tehlikeli ve karmaşık vakasını çözmek için yeniden bir araya geliyor. Animasyonun orijinal seslendirme kadrosunda Ginnifer Goodwin ve Shakira yer alıyor. Cem Yılmaz'ın hayat verdiği Nick'i ise Amerika'da Jason Bateman seslendiriyor.
<laughs> Açığa 17 yo. Hazır. Yo yo. Affedersiniz, bir daha oynatır mısınız ne olur? Gözlüğümü takmamış.
Maybe everyone will see reptiles ain't that different.
Jennifer Lawrence ve Robert Pattinson'ı bir araya getiren ve merakla beklenen psikolojik gerilim filmi Die My Love, Cuma günü bütün dünyada vizyona giriyor. Fakat filmin ülkemizde gösterilmeyecek olması bazı sosyal medya kullanıcılarını hayal kırıklığına uğrattı.
Lynne Ramsay yönetti. Martin Scorsese yapımcısı oldu. Jennifer Lawrence başrolde yer aldı.
I'm his honey.
Cuma günü sinemalarda gösterime girmeye hazırlanan Die My Love ülkemizde vizyona girmiyor. Festivallerde adından övgüyle söz ettiren filmin vizyon alamaması haberi sosyal medyada yorumlara neden oldu. Filmi bir yıldır beklediğini söyleyenler de oldu, Oppenheimer'dan bu yana iyi bir film izlemediğini belirtenler de.
Main character is about to batter her husband to death with a hammer.
Shut up.
Öte yandan Jennifer Lawrence ve Robert Pattinson'ın başrolünde yer aldığı yapım, dijital film platformu Mubi'de yayınlanıyor.
Oh my God.
Film Ekimi'nin bu yılki programına da giren film, İstanbul, Ankara, Eskişehir ve İzmir seyircisiyle buluştu.
Grace, if you're having a hard time.
I feel fine. New York City'den Montana taşrasına göçen bir çiftin çocukları doğduktan sonra yaşadıklarına kara mizah penceresinden bakan film, Ariana Harwicz'in aynı adlı romanından uyarlandı. Özellikle Jennifer Lawrence'ın performansıyla dikkat çektiği film, Cannes Film Festivali'nde dünya prömiyerini yapmış ve 9 dakika ayakta alkışlanmıştı.
Renkli bir haber turuyla gece gündüzü noktalayalım. Yeni günde görüşmek üzere.
ما پشت یک بچه میگردم.
Yönetmenliğini Gözde Kural'ın üstlendiği Sinema Cezire, İspanya'dan ödülle döndü.
چند روز میشه گم شده.
Prömiyerini 32. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nde yapan film, Valencia'da düzenlenen Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazandı. Film, ailesini Taliban saldırısında kaybeden bir kadının kayıp oğlunu bulmak için verdiği mücadeleyi anlatıyor.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti.
Türk sinemasının usta ismi Ahmet Mekin, torunu Mekin Sezer'le aynı filmde rol aldı. İkili, 12 Aralık'ta vizyona girmeye hazırlanan Bak Postacı Geliyor filminde buluştu. Başrollerini Ozan Akbaba, Deniz Barut, Müfit Kayacan ve Fikret Kuşkan'ın paylaştığı film, 1950'lerde küçük bir Ege kasabasında yaşayan bir posta memurunun imkansız aşkına kavuşma çabasını konu alıyor.
Bu üstündeki elbise niye elbisesi? He? Resmi elbise bu.
Honey, that's okay. I've been dumped on by
1974 yapımı Alice Doesn't Live Here Anymore filmiyle en iyi kadın oyuncu dalında Oscar'a aday gösterilen Diane Ladd, 88 yaşında hayatını kaybetti. Kariyeri boyunca 120'nin üzerinde filmde rol alan Ladd, 1981 yılında başrolünde yer aldığı Alice dizisiyle Altın Küre ödülü kazanmıştı. Dünyaca ünlü Yunan besteci ve söz yazarı Mikis Theodorakis, 100. doğum gününde şarkılarıyla anılıyor. 5 Kasım'da Beyoğlu'nda yer alan Sismanolio Megaro'nun ev sahipliği yapacağı konserde Theodorakis'in unutulmaz ezgileri Betty Harlafti'nin sesiyle yeniden hayat bulacak.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.